Kendini gerçekleştiren kehanet kavramı, insanların düşünce ve inançlarının nasıl gerçeğe dönüştüğünü anlatan gizemli bir olgudur. Peki, gerçekten de bir şeyin olacağını düşündüğümüzde, farkında olmadan onu gerçekleştirme eğiliminde mi oluyoruz? Bu videoda, psikolojiden mistisizme kadar geniş bir perspektifte kendini gerçekleştiren kehanet fenomenini ele alacağız. Kendini gerçekleştiren kehanet nedir? Bir olayın gerçekleşeceğine dair inanç beslediğimizde, farkında olmadan bu inancı destekleyecek şekilde hareket edebiliriz. Bu duruma, kendini gerçekleştiren kehanet denir. Yani bir şeyin olacağına yeterince güçlü inanırsak, onu bilinçli veya bilinçsiz şekilde gerçekleştirme şansımız artar. Bu kavramın kökenleri, 20. yüzyılın ortalarına dayanır. Amerikalı sosyolog Robert K. Merton, bu terimi ilk kez kullanarak toplumsal davranışlarda nasıl etkili olduğunu açıkladı. Ona göre, insanlar bir durum hakkında güçlü bir beklentiye sahipse, bu beklenti tutumlarını ve eylemlerini etkileyerek sonucu doğrudan değiştirebilir. Örneğin, bir öğrencinin başarısız olacağım inancıyla sınava girmesi, kaygısını artırarak gerçekten de kötü bir sonuç almasına neden olabilir. Öte yandan, başarılı olacağına inanan bir öğrenci, daha motive bir şekilde çalışarak gerçekten de yüksek bir not alabilir. Pygmalion etkisi, insanlar üzerinde kehanetin gücü. Psikolojide Pygmalion etkisi olarak bilinen bir kavram, kendini gerçekleştiren kehanetin başlıca örneklerinden biridir. Bir kişinin başkaları hakkında sahip olduğu inançlar, o kişinin davranışlarını etkileyebilir. Bu etki, eğitimci Robert Rosenthal ve Lenore Jacobson tarafından yapılan ünlü bir deneyle kanıtlanmıştır. Öğretmenlere, bazı öğrencilerin zeka seviyelerinin yüksek olduğu söylenmiş, ancak gerçekte bu öğrenciler rastgele seçilmiştir. Sonuç olarak, öğretmenler bu öğrencilere farkında olmadan daha fazla ilgi göstermiş, daha fazla destek olmuş ve bu öğrenciler gerçekten de daha başarılı olmuştur. Bu deney, insanların çevrelerindeki beklentilere göre nasıl şekillendiğini açıkça ortaya koymaktadır. Eğer birine başarılı olacağına dair güçlü bir inançla yaklaşırsanız, bu onun başarısını artırabilir. Tam tersi de mümkündür. Eğer birine başarısız olacağını söylerseniz, bu inanç onun gerçekten başarısız olmasına neden olabilir. Plasebo ve nocebo etkisi, zihnin beden üzerindeki gücü. Kendini gerçekleştiren kehanetin en güçlü kanıtlarından biri plasebo ve nocebo etkisidir. Plasebo etkisi, kişinin bir ilaç ya da tedavinin etkili olacağına inanmasıyla gerçekten iyileşme göstermesidir. Bir kişi, doktorunun verdiği basit bir şeker hapının gerçek bir ilaç olduğuna inanırsa, hastalığının semptomları hafifleyebilir. Zihin, bedeni iyileştirebilir mi? Bu soru, plasebo etkisi üzerine yapılan sayısız bilimsel çalışmanın temelini oluşturur. Tam tersi olan nocebo etkisi ise, kişinin kötü bir şey olacağına inanarak bunu gerçekten yaşamasıdır. Örneğin, bir kişiye bir ilacın ciddi yan etkileri olacağı söylendiğinde, aslında hiç yan etki yaşamayacağı halde bu semptomları deneyimleyebilir. Bu da, düşüncelerimizin bedenimiz üzerindeki gücünü gösteren etkileyici bir örnektir. Kendini gerçekleştiren kehanet günlük hayatta nasıl işler?
Kendini gerçekleştiren kehanetin günlük hayatımızdaki etkileri sandığımızdan çok daha fazladır. İşte bazı örnekler. İlişkilerde. Bir kişinin, partnerinin kendisini terk edeceğine inanması, farkında olmadan güvensizlik yaratıp ilişkiyi bozmasına neden olabilir. İş hayatında. Bir çalışanın başarısız olacağına inanması, motivasyon kaybına ve gerçekten başarısız olmasına yol açabilir. Sosyal hayat. Bir kişinin kimse tarafından sevilmediğine inanması, onu sosyal etkileşimlerden kaçınmaya itebilir ve bu durum gerçekten de dışlanmasına sebep olabilir. Bu gücü kendi lehimize nasıl kullanabiliriz? Eğer kendini gerçekleştiren kehanetler bu kadar güçlü ise, bunu pozitif yönde kullanmak mümkün mü? Elbette mümkün. İşte bazı yöntemler. Olumlu düşünceyi güçlendirme. Bilinçli olarak olumlu düşünceler geliştirmek, hayatımızı olumlu yönde etkileyebilir. Kendiniz hakkında pozitif düşünceler benimseyerek, başarı şansınızı artırabilirsiniz. Kendi hikayenizi yeniden yazın. Eğer hayatınızda olumsuz bir kehanet yaratmaya başladıysanız, bunu fark edip olumlu bir şekilde değiştirmelisiniz. Kendinizi sürekli başarısız olarak görmek yerine, başarının mümkün olduğuna inanmalısınız. Kendinizi destekleyici ortamlarda bulundurun. Çevrenizdeki insanların sizin hakkınızda sahip olduğu düşünceler de önemlidir. Destekleyici ve motive edici insanlarla vakit geçirmek, olumlu bir geleceği kendiniz için yaratmanıza yardımcı olabilir. Sonuç: Geleceğimizi biz mi belirliyoruz? Kendini gerçekleştiren kehanet, hayatımızın her alanında etkili olabilen güçlü bir fenomendir. Düşüncelerimizin ve inançlarımızın gerçeğe dönüşme potansiyeli olduğunu bilmek, bize hayatımızı nasıl yönlendireceğimiz konusunda büyük bir sorumluluk yükler. Şimdi, kendini gerçekleştiren kehanet hakkında sen ne düşünüyorsun? Hiç böyle bir deneyim yaşadın mı? Yorumlarda bizimle paylaş. Eğer bu tür içeriklerin devamını istiyorsan, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Unutma, düşündüğün şey, gerçeğin olabilir.